Yine yeniden herkese selamlar dostlar. Airdrop Mühendisi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda airdrop olarak aldığımız Starknet projesi bizlere 40 milyon Starknet token havuzlu bir Defi Spring görevleri başlattı. Biz de bu videomuzda bu görevleri nasıl yapabiliriz ve bunun sonucunda airdrop'umuzu nasıl alabiliriz bunu öğreneceğiz. Hazırsanız işlemlerimizi yapmaya başlayalım. İşlemlerimize başlamadan önce bu tarz içeriklerin devamını gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi, Airdrop Mühendisi YouTube kanalına abone olmayı ve bildirimler ikonunu açmayı unutmayalım. Şimdi hız kesmeden bu haftanın görevleri neymiş bunu öğrenmek için Starknet'in ilgili blog sayfasına gidiyoruz. Ve burada görmüş olduğunuz gibi herkese hayırlı olması niyetiyle Defi Spring yani Defi Bahar görevleri başladı. Hemen aşağıya doğru inince başlatmış olduğu etkinlik hakkında detaylı bilgiler veriyor. Hemen aşağıya doğru indiğimizde bu hafta yapabileceğimiz ilk görevi görebiliriz. Peki bu haftanın ilk görevi ne? Aşağıya doğru gittiğimizde bunu görebiliriz. Bu haftaki görevimiz dostlar, eğer Linea görevini yapmışsanız aynı o tarz bir etkinlik düzenleyerek bu hafta biz ilgili protokollerden birine likidite ekleme işlemini gerçekleştireceğiz. Bunu yapmak kolay ve maliyeti fazla yüksek değil. Peki aşağıya doğru gittiğimizde bunun hakkında detaylı bilgiler edinebiliriz. Burada görmüş olduğunuz gibi ilk görevimizde STRK USDC, Ethereum USDC, Ethereum Starknet, Ethereum STRK, USDC ve USDT paritelerini likidite ekleyerek bu işlemimizi tamamlayabiliriz. Bu işlemimizi yapmak bizlere 20 dolara mal olacak. Yani tabii ki eğer siz cüzdanınıza para gönderecek olursanız 20 dolardan fazla bir para gönderin. Çünkü fee ücretlerini de unutmayalım. Şimdi görevlerimizi yapmaya başlayabiliriz. Hemen Interact görev sitesine gidiyoruz. Ve sizin buradaki görevlerinizi yapmak için bir, buraya giriş yapmak için MetaMask cüzdanına, ikincisi Starknet ağı üzerinde işlemler yapacağımız için Argent ya da Braavos cüzdanını indirmemiz gerekiyor. Bunu videonun açıklamalar kısmında bulunan linkten cüzdan indirme sitelerine giderek cüzdanınızı kurabilirsiniz. Şimdi ben burada sign in butonuna tıklayarak MetaMask cüzdanımı bağlıyorum. Hemen burada Interact.io sitesine giriş yapmak için bana göndermiş olduğu mesajı imzalıyorum. Evet, şimdi siteye giriş yaptım. Şimdi aşağıya doğru inerek burada Connect Wallet butonuna tıklayarak benim Argent X ya da Braavos Wallet'ımla giriş yapmam lazım. Ben Argent cüzdanımı kullandığım için Argent'ı seçiyorum ve cüzdanıma gelen bildirimi tekrardan onaylıyorum. Son olarak Sign butona tıklayarak buradaki görevlerimi yapmak için onayı veriyorum. Eğer siz bir hata aldığınız zaman tekrardan cüzdanınızı bağlayarak bu işleminizi tamamlayabilirsiniz. Bu görevler yeni başladığı için büyük ihtimalle çok fazla kullanıcı bu görevleri yapıyor. O yüzden site ara sıra yanıt vermeyebiliyor.
Hemen aşağıya doğru gidiyoruz ve burada başlatılmış olan görevleri görebilirsiniz. Hemen burada likidite ekleyerek işlemimizi tamamlayabiliriz. Likidite eklemeden önce bizlerin ilgili sosyal medya hesaplarını takip etmemiz gerekiyor. Hemen detaylara tıklıyoruz ve burada bizden Twitter ve Discord hesaplarımızı bağlamamızı istiyor. Hemen bağlayalım. Öncelikle Twitter'ı bağlıyorum. Burada Interact'in hesabını takip edip tekrardan siteye geri geliyorum ve Verify butona tıklayarak Twitter'ımı bağlayıp işlemimi doğrulattırabilirim. Evet, Twitter'ı tamamladım. Sırada Discord var. Hemen Discord'u da onaylayarak sosyal medya görevlerini bitiriyorum. Evet, gördüğünüz gibi Discord'da tamamlandı. Şimdi asıl görevimiz olan likidite ekleme işlemini yapabiliriz. Hemen detaylara tıklıyoruz ve burada istediğiniz bir protokolden likidite ekleme işlemini yapabilirsiniz. Ben burada 10K Swap'i seçiyorum ve Go to Protocol diyerek siteye gidiyorum. Açılan sayfada burada Connect Wallet butonuna tıklayarak ilgili cüzdanımızı bağlıyoruz. Daha sonra ben burada pool kısmına gelerek ilgili paritelerden likidite ekleme işlemini gerçekleştireceğim. Biz biraz önce blog sayfasında ilgili pariteleri sizlere bahsetmiştik. Ben burada Stark Ethereum paritesinde likidite ekliyorum. Hemen Add Liquidity butona tıklayarak işlemimi gerçekleştirebilirim. Şimdi ben burada 20 dolarlık Starknet, 20 dolarlık da Ethereum deposit etmek istiyorum. Ve burada deposit butona tıklayarak gerekli onaylamaları yapıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi işlemimiz beklemeye alındı. Şu anda işlemimizin gerçekleşmesini bekleyelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi likidite ekleme işlemi gerçekleşti. Likiditemizi görmek için My Pools kısmına gelerek görebiliriz. Şu anda işlemimi yeni yaptığım için gözükmüyor ama Argent X cüzdanımızı açarak son işlem geçmişinde bizlerin likidite eklediğimizi görebiliriz. Bakın burada likidite eklediğimizi görebiliriz. Şimdi bu görevimizi onaylatmaya gidelim. Hemen Interact sitesine geri geliyoruz ve burada Verify butonuna tıklayarak ilgili cüzdanımızı bağlayıp onaylattırıyoruz. Ve gördüğünüz gibi işlemimiz tamamlandı. Şu an buradaki işlemimiz bitti. Şu an bu görevi tamamladığımız için 10 XP kazandık. Daha sonra yani biraz önce bahsettiğimiz gibi 2 günde bir diğer görevler gelecek. Biz sizlere özel videolar çekerek ne yapmanız gerektiği hakkında detaylı bilgiler verebiliriz. Bakın yukarıya doğru çıktığım zaman burada level 1'e yani ilgili NFT'yi mint etmeme çok az kaldı. Şimdi bugünkü işlemlerimiz bu kadardı. Biz sizlerle beraber daha sonra yeni görevleri yapmaya devam edeceğiz. Evet dostlar, bugün sizlerle beraber Starknet'in başlatmış olduğu Defi Spring programına katılarak bizlere özel olarak sunduğu 40 milyon Starknet havuzundan nasıl faydalanabileceğimizi gördük. Bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi, Airdrop Mühendisi YouTube kanalına abone olmayı ve bildirimler ikonunu açmayı unutmayalım. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere.